Herkese merhaba. GÖKOSİLİN PUBG maceramızda 11. maçımızla birlikteyiz. Az önce 10. maçımızı aldık ama 7 kill aldık. Düşük bir kill sayısıyla aldık. Zevksiz bir maçtı. Umarım şöyle güzel zevkli bir maç olur. Oynayacağımız maç. Gatka'ya doğru bir Kuari ile Gatka arasına atlayayım diyorum şöyle. Bakalım neler yapacağız. Royal Pass'ımız 25. Az önceki oyunda da 43, 4, 5 o seviyedeki kişiler vardı. Biz de 24'lük, şu an 25 olduk. Bakalım bu maçta kimler var? 48, 50, 52. Royal Pass'ı 52 olan arkadaşlarımız var. İnşallah ölmeyiz onlara. Bakacağız. Atladık bak. Evet, YouTube sayfamız GÖKOSİLİN. Steam'de de Wolf alttan Storm 77 PUBG Battleground'da. Mod başladığından beri Battleground'a hiç girmiyorum. Onun için oradan video paylaşmıyorum. Bilginiz olsun. Tekli modda da başarılı olamıyorum. Çok zor arkadaşlar. Battleground PUBG Mobile'den daha zevkli. Kesinlikle daha zevkli. Ama kesinlikle daha zor. Ve orada tekli modda hiç maç alamıyorum. Yani 3-5 kill alabilirsem ne hale. Çok iyi oyuncular var. Bir de mobilde oynamaktan çok farklı yani klavye, mouse. Tamam biz de iyi kullanıyoruz ama bizden çok çok iyi kullanan adamlar geliyor. Onun için hani paylaşılacak zevkli bir maç çıkaramadığım için paylaşmıyorum yani. Evet abi.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Kargo geldiği için acil bakmam gerekti. Allah'tan kimse öldürmemiş. Devam edelim. Silahımızı bulduk mu? Bulduk. Güzel. Bizi biraz alalım abi. Gelen var.
Gel bakayım ne varmış sende. Oh, çok iyi çok iyi.
I got supplies.
Uzatma şarjörü de alayım ben, olur ne olmaz. Şimdi 6x dürbünümüzü koyduk abi. Bunları hadi 3x'i koyalım. Bunu kaldıralım. 3x falan bunları bırakıyoruz. Şu elmayı bir kaldırın artık şu oyundan ya. Deli oluyorum ya. Elma niye var abi? Tabii canım. Böyle öldürebilirsin. Kolay tabii öyle öldürmek. Ey Allah'ım yarabbim ya. Bunda da M416 var. 6x var. Başka da bir cacık yok. <coughs> Sağlık kiti 5 tane yeter dursun. Kelebek kanadı varmış. O güzel oldu. Alandayız ya. Ben şöyle tepeye doğru uçayım abi. Buraya gelen olur illa ki. Evlere doğru gideyim biraz. Hoppa gelen var. Paket.
Vektör. Vektörü de özledim lan. Kaç maçtır oynamıyorum ama. Almayacağım abi. Bizon yeter. Hem mermi sayısı daha fazla olduğu için daha iyi. Uç bakalım. Tek atımlık keskin nişancı bulursam güzel olur da. Biraz zor. Ha, gerçekten eskisi kadar evlerin içinde M24, Mosin Nagant, Kar 98 çıkmıyor ya. Ya bana denk gelmiyor tesadüfen. Ama harbiden çıkmıyor kardeşim. Yani yok. Şu silonun üstüne çıksa mıydım lan uçarak? Oradan bayağı adam aslında indirebiliriz de. Tepeye çıkan biri de oradan bizi indirebilir yani. Bu alan kayacak sonuçta. Değişecek, daralacak. Bak. Ya tesadüf mü şimdi bu? Ey Allah. Evet. Daha gelen olur buraya. Hile kullananlar direkt gelir zaten. Görür bizi. Nerede olduğumuzu görüyorlar ya. Hileyle. Adam koca haritada geliyor arkanda bitiyor ya. Delirmemek elde değil abi. Lan silonun üstüne çıkamayacağız mı? Boyu yetmiyor abi adamın ya. Tüh. Aa, drop kaça gidiyor? 25. Biz de gidelim abi. Uç abicim.
MP7 bulsaydım iyiydi bize ya. Çift atım. Çift tabanca. Bakacağız. Önce bir drop'a doğru gidelim. Mermi. Mermi alalım abi. Bayağı da uzağa düştük. Lan şuna bak ta nerede. Etrafı keselim yine de. Sakata gelmeyelim. Abi kelebek kanadı deli ediyor adam. Al hemen bitti. Yani alandayız. Millet alandayız. Millet bize gelir dedik. Sonra vazgeçtik. Hadi drop'a gidelim dedik. Ama ya bu kadar kısa sürmemesi lazım şeyin ya. Hem istediğin yüksekliğe çıkamıyorsun hem de çok kısa sürüyor. Hop arkadan birisi sıkıyor abi. Kimsin? Neredesin? Gel babacığım. Paket. Ya bir kafayı gösterse nerede olduğunu göremedik adamın. Paket.
Nereye gittin lan? Tepeye doğru mu çıktı acaba? Adam arabayla geldi. Kayboldu. Lan ne dropmuş be. Kaç kişi geldi? Kimse de almadı. Tesadüfe bak. Oğlum nasıl bir adamsın ya? Deminki çakal bu. Arabada öldürdük. Bir dakika ya. Ne yapıyorsun lan? Bıraksan oğlum. Ha. Al şu mermileri.
I got supplies.
Tamam. Biri de fişek attı. Onu da gördük.
33 kişi var. 8 kilimiz var. Hadi bakayım. Bir önceki maça göre daha zevkli geçiyor en azından. Görünürde kimse yok. Birisi fişek attı ama o taraftan gördük onu da. Dur bakalım drop geliyor gelsin. İleriye attı. 125'te drop. Biz şu dürbünle bir kesik yapalım etrafa da. Görünürde kimse yok. O değil, mermim de azalıyor. Mermi bulmam lazım. Tam karşıda. Şu binanın içinde 9 milimetre bulursam iyi. Hmm.
Bakalım. Adamı indiremedik be. Binanın içinde yanlış görmediysem. Arkada. Evet, aldık abi. Alsak ne olacak? Mermi yok abi. Bana mermi lazım. İki kişi kaldı. Adamlar nerede?
Evet, yeni. Hoppa. Ya bak şimdi. Nereden sıktı bu? Çakala bak ya. Arkadan geldi lan. Tüh, üçüncü olduk. Ya yok böyle bir şey ya. Tüh. Haybeye öldük vallahi ya. Artı 35 maç skoru. Üçüncü olduk. Alacağımız maçı verdik ya. Abi işte o yüzden ben keskin nişancı istiyorum. Bak adam tek atışlık silahla iki kere vurdu öldürdü. Duvarın arkasına saklandım ama adam arkamdan sıkıyor. Haritada yerini göremedim. Kartal gözlü. Adam benden daha çok kartal gözlü. Aldı madalyayı. Biz alsak ne olur? 9 kill. Neyse, bir önceki maçtan daha zevkli oldu en azından. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar, iyi günler. Paylaşım, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. YouTube sayfamız Gökosil'in. Tekrar iyi oyunlar herkese.